Eski herhalde.
Merhaba, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Öğretmenler Günü'nüzü kutlamaya geldik.
Öğrenciniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Biz önceden de aranmak istiyoruz. Mesela biliyorum, ben de öğretmen, beden eğitimi öğretmeni, gençlik merkezinde görev yapıyorum şu an. Dün genç ofisimizde Şulanur'la Bülent abisi muhabbet ederken işte Öğretmenler Günü, işte sevdiği bir öğretmeni, onda iz bırakan bir öğretmenini sorduğunda Necla Hocam'ı söyledi. Burada Necla Hocam'ın da haberi yok, Şulanur'un da haberi yok. Biz bir organizasyon yaptık.
Necla Hocam'la Şule Nur'u okulda, Yunus Emre Ortaokulu'nda birleştirmek istedik. Onları bu mutlu günde, anlamlı günde mutlu etmek istedik. İnşallah mutlu edebilmişizdir.
Teşekkür ederim.
Hem bir gönüllü kardeşimizi onda iz bırakan bir öğretmeniyle karşılaştırmış olduk. Hem de öğretmenimizi böyle bir günde, bilmiyorum, öğrencisinin şu an edebiyat okuması belki de onda güzel bir anı bırakmış olabilir. Böyle bir etkinlik yapmak istedik.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah mutlu etmişizdir.
Çok fazla mutlu oldum. Yani inanın konuşamıyorum şu anda. Çok heyecanlandım. Çok teşekkür ederim.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani o kadar mutlu, ya bir öğretmen için en mutlu an belki de bu. Çok teşekkür ederim.
Öğretmenler Günü için böyle bir etkinlik düzenlendi. Gerçekten bana da sürpriz oldu. Şu an çok heyecanlıyım. Öğretmenimin <laughs> Öğretmenler Günü'nü kutlamaya geldim. Evet, aynen öyle oldu. Hatta buraya gelirken de dua ediyorum. İnşallah Necla Hocam da vardır, onu da görürüm, karşılaşırız falan diye. Gerçekten yani nasip oldu. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. 8. sınıf öğrencisiydim. Yani hayatımın dönüm noktasıydı diyebilirim. Öğretmenim sayesinde aslında kendimi buldum. Ona göre yönümü, yolumu çizdim. Yani onun şu an hani edebiyat okuyorsam gerçekten de onun sayesinde. Kendimi bulmamı yani tamamıyla Necla Hocama borçluyum.
Tarif edilmesi zor bir an, çok mutluluk verici bir an. Yeni de pano hazırlamıştım. Bir öğretmen için en büyük şey öğrencisinin yüreğine dokunmasıdır. Onu başarabildiğim için de çok mutluyum. Çok şaşırdım, çok şaşırdım. Müdür yardımcımız biraz <laughs> bahsetmişti bir sürprizden ama bana olacağını düşünmemiştim. <laughs> Yani çok değişik bir an oldu gerçekten, unutulmaz bir an oldu.
Malum 24 Kasım Öğretmenler Günü. Buradan öncelikle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Düzce Gençlik Merkezi olarak Öğretmenler Günü'nde ne yapabiliriz'i konuşurken, nasıl yüreklere dokunabiliriz'i konuşurken, genç ofisimizde bir gencimiz var mıdır? Orada kim vardır? Onun öğretmeni nedir, kimdir, nerededir şu an için? Bunu bir oradaki görevli olan liderimizden öğrendik. Muhabbet esnasında kendisinde iz bırakan bir öğretmenin olup olmadığını öğrendik. Bir öğretmenin olduğunu, onda Yunus Emre Ortaokulu'nda işte Necla öğretmen olduğunu öğrendik. Necla öğretmenimizin de haberi yoktu, gönüllü kardeşimizin de haberi yoktu. Olayı tamamen biz organize ettik. Onları yıllar sonra bir öğrencisini karşısında Öğretmenler Günü'nü kutlarken gören bir öğretmen ve yıllar sonra da işte öğretmenini Öğretmenler Günü'nü kutlayacak bir genç vardı ortada. Bunların ikisini Yunus Emre Ortaokulu'nda buluşturduk. Güzel bir anı oldu. Öğretmenimiz de çok duygulu anlar yaşadı. Öğrencimiz de çok duygulu anlar yaşadı. İkisinin de tekrardan haberi yoktu ve burada önemli olan nokta da ortaokulda Türkçe öğretmeninden etkilenip şu an için kendisi de Düzce Üniversitesi'nin Edebiyat bölümünde okuyor. Ve bu alanda da kendini bulduğunu söylüyor.